Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerleyiz. Fransa Avrupa Birliği'ne sarıldı. Küstah Bakan Türkiye'yi tehdit etti. Kıymetli izleyiciler, Fransa'nın dış ticaretten sorumlu Devlet Bakanı Franck Riester, Fransız milletvekillerine hitaben yaptığı konuşmada Fransa ve Avrupa'nın birlik olduğunu söyledi. Riester, gelecek Avrupa Konseyi toplantısında kendi çıkarlarını ve değerlerini daha iyi korumak için Avrupa, Türkiye ile güç dengesini sağlamlaştırmasına olanak verecek kararlar almak zorunda kalacak dedi. Avrupa Konseyi'nin bir sonraki toplantısı on Aralık'ta Brüksel'de düzenlenecek. Riester, R T L Radyosu'nda yaptığı açıklamada da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Fransız mallarının boykot edilmesi çağrısına tepki göstermiş, Türk ürünlerine yönelik boykotun gündemlerinde olmadığını söylemişti.